Odamın tavanına dev bir robot kol yapmaya karar verdim. Yazdım, çizdim, birçok malzeme aldım. Sonra alüminyum profilleri kestim, 3 boyutlu baskılar aldım ve işe koyuldum. Motorları yerleştirdim, tavanla olan bağlantıyı sağlamlaştırmak için devasa bir rulman ekledim ve ilk testleri yapmak için tavana monte ettim. Tabii ki önce mukavvayla hangi konumlara gelebildiğinden emin olmam gerekiyordu.
Yo, öyle bakmayın, delirmiş falan değilim.
Her şey yolunda gibiydi. Ben de motorları eklemeye devam ettim.
Ama öğreneceğim.
Konumlarının kontrolü için motorları kayışla potansiyometrelere bağladım.
Kumarbazlığı değil, terk edeceğim.
Devreleri hazırladım, kabloları çektim ve tekrar tavana taktım. Oyun kolunu bağladım, test ettim. Sonuç olarak şimdiye kadar harika gidiyoruz. Şimdi kamerayı düzgün bir şekilde taşıması için birkaç baskı ve devre hazırlıyorum.
Atom fiziğine de.
Tüm bu kablo karmaşasını toparladıktan sonra motorlarla kayışları ve çarkları birleştiriyorum. Bir de tabii ya bir yere çarparsa diye düşündüm ve hemen sisteme uzaklık sensörleri ekledim. Son olarak bu çirkin kablo yığınını gözden uzak tutmak için mıknatıslı şık bir kapak tasarladım. Ve işte karşınızda yaklaşık 2 metre boyunda tavana monte edilmiş dev robot kolum. Bundan sonra kameramı uzaktan kontrol edebilirim. Ya da belki bir gün kahve yapmasını bile öğretirim, kim bilir.
Atom fiziği de profesörlük de yerin dibine bassın.